Vestel televizyonlarda bulunan bekleme modu nedir ve bu nasıl kapatılır? Bu videoda bu konu hakkında konuşacağız. Önceden belirlenen süre boyunca televizyon karşısında izleyici bulunmadığı algılanırsa televizyon sesi açık bırakılır ancak görüntü otomatik olarak kapanır. Ayrıca görüntü kapalı modunda geçen otuz dakikanın ardından televizyon bekleme moduna geçer. Peki bunu nasıl kapatabiliriz? İki farklı yöntem ile bunu kapatabilirsiniz. Birincisi, kumanda üzerinden Home düğmesine yani menü düğmesine basın ve buradan ayarlar öğesini seçin. Daha sonra şu adımları takip edin. Sistem ayarları, Eko, televizyon boşta bekleme ve sonrasında süreyi seçim yapın. Ayarlanan süre geçtiğinde güç otomatik olarak kapanacaktır. Kapalı seçilirse güç kapanmaz. Bu adım işinize yaramazsa şunu da deneyebilirsiniz. Kumanda üzerinden menü veya ayarlar düğmesine basın. Daha sonra ayarlar menüsüne gidin ve buradan güç yönetimi veya enerji tasarruf seçeneğini bulun. Buraya tıklayın ve buradan kapalı veya devre dışı ayarını seçim yapın. Değişiklikleri kaydetmek için tamam veya onayla butonuna tıklayın. Ayarlar menüsünden çıkın ve televizyon kumandasındaki güç düğmesine basarak televizyonunuzu kapatın. Televizyonunuzu tekrar açarak bekleme modunun artık aktif olmadığını kontrol edin. Umarım bu anlattıklarımız işinize yarayacaktır.